Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajla karşınızdayız. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Burak Akay. Procom Bilişim'de e, sistem mühendisi olarak çalışıyorum. üç yıldır bu sektördeyim. E, daha uzun senelerde bu sektörde olmaya devam edeceğim.
Çok güzel. E, Procom olarak neler yapıyorsunuz?
Procom olarak e, Antalya bölgesinde sistem ve network tarafında çalışıyoruz. Bunun yanı sıra siber güvenlik, firewall e, ve sunucu hizmetleri de veriyoruz.
Evet, e, aslında detaylı işler yapıyorsunuz. Yani firmayı ben yıllardır tanıyorum. E, kuruluşundan itibaren. Mustafa ile de daha öncesinden, Mustafa e, eski iş arkadaşım. E, biraz daha detaylı kapsamını anlatabilirsen sevinirim.
Tabii turizm sektörü alanında e, Wi-Fi projeleri geliştiriyoruz. Wi-Fi altı, Wi-Fi yedi, e, Huawei partnerliğimiz var. Huawei ürünleriyle çalışıyoruz. E, siber güvenlik alanında da Palo Alto Firewall kullanıyoruz. E, bunun yanında desteğini ve e, yardımların, yardımlarını da yapıyoruz. E, siber güvenlik alanında Palo Alto, e, Wi-Fi alanında Huawei ve e, diğer sunucu alanlarda da Dell'le çalışma işbirliğimiz mevcuttur. E, Dell ile çalışmaktayız. E, sunucu ve storage e, kurulumlarını yapıyoruz, bakımlarını yapıyoruz ve bununla ilgili destek veriyoruz.
Çok güzel. Ee, Antalya Manavgat'taki e, dijital zirve etkinliğindeyiz. Dördüncüsü düzenleniyor bu sene. Ee, siz etkinliği nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Etkinlik e, çok güzel, katılım da çok yoğun. E, diğer firmaların, birçok çeşitli firmaların bulunması güzel. Böyle etkinliklerin devam edip e, Manavgat ve Antalya'ya katkı sağlamasını daha çok bekliyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Röportajımıza katılımınızdan da ayrıca e, çok memnun oldum.
Sağ olun, teşekkürler. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Bir sonraki röportaj.